Şimdi Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda imha edilmesi gereken belgelerde ne geçiyordu? 15 Temmuz olaylarıyla bu ülkenin bel kemiği kırılacak o günden o proje vardı. Bu olayları bilenleri tek tek niçin ortadan kaldırdılar? Koskoca Cumhurbaşkanı Turgut Özal, Eşref Paşa arka arkaya ortadan kaldırdıkları olay buydu. Muhsin Yazıcıoğlu mitinginde bunu açıklayacaktı. Bu ne? Düşünün, 15 Temmuz olaylarını bilenleri tek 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 ortadan kaldırıyorlar. Hatta bu belgeler, imha edilmesi gereken belgeler normal ele geçirdiğimizde sadece Genelkurmay Başkanlığı'nın 3 nolu kapının dışında dış görevde görevli olan kişi ertesi günü G3 beynini patlattı, intihar etti süsü verdiler. Yahu askeriye askeriye bizim kalbimiz, bizim özel harekat odasını Amerikalılar kumanda ediyor. Ve bizim paşalar giremiyordu. Hainler nasıl bizim Genelkurmay Başkanlığı'nı kumanda eder, kullanır da bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli subayları nasıl giremiyor? Şerefsizler giriyordu da gerçi de. Yani yasaktı kendi adamlarına, yani üniforma Türk Silahlı Kuvvetleri'nin paşası ama siz de FETÖ'cü şu bu diyorsunuz. Peki size bir şey anlatayım. Bu belgeler niçin önemliydi? 15 Temmuz olayları niçin yapıldı? Hiç düşünmüyor musunuz? Artı benim inzivada çıktığım yer Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketi. Bu açıklansa 15 Temmuz olayları kendiliğinden duruyor. FETÖ dışarı, devre dışı. Ondan önce silah sevkiyatını kim örgütlere veriyordu? Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. BOP projesi ne? Silah değil, değil. BOP projesi öz değerleri yok edip Cenab-ı Allah'ın azabıyla kendini yok edebilmek için bütün siyasetçileri araştırın. Askeriyenin belirli başlı yerlerine getirilen adamların sicilini araştırın. Tarikatçıları araştırın. Bunlar sizin öz değerlerinizi yok edecek. Proje oydu. Silah atmadan. Ve bu öz değerlerinizi yok ederken öncelikle vatanseverlerin katliamı olması gerekiyor ki o veballe öz değerlerinizde yok edip kendi kendinizi imha eden atom bombası misaline getireceklerdi. Tarikatları araştırın. Cemaatleri araştırın. En korkuncu, madem ki siz Müslümansınız, niye izin veriyorsunuz inançlı vatanseverlerin katliamına? Şu bile dünyayı şok edecek bir dilekçe. Sadece son darbeyi durdurur.
Yani olaylar o kadar büyük, ben kısmen anlatıyorum, anlamıyorsunuz. Gidin Adana Terörle Mücadele Savcılığına deyin BOP projesi ne? Mustafa Almas 12 ay boyunca Ankara Genelkurmay Başkanlığı'ndan evrak üzerine uzaklaştırıldı ama 45 gün gösteriliyor. Bu olayı öğrenen cami hocasına hocam git fazla bilen yaşamaz demiş. O gün hoca ısrar edince söylemiş, sabah delik deşik etmişler. Arkasına Diyarbakır'dan bir adamın militanları gönderip öldürttürmeye kalkmaları, ikisi aklını oynatıp diğerinin tutuklanması normal bir şey değil. Annem beni eve kapattı. O günden beri çocuk hayatta mı değil mi haberi yok. Ondan sonra Tekir'de 60 kişi. Bunlar kim, sizin nasıl kumanda ediyorlar ve ne gibi vaatlarla verip bulunduğumuz bölgede ağzından salya akan yaratıklar durumuna getiriyorlar. Yarın bu olaylar ortaya çıkmazsa hepiniz birer yaratığa dönüp birbirinizi katledeceksiniz. Bu neyin nesi? Türk milletini kullanıp niçin ülkeyi ve insanlığı yok ediyor? Bunların hükmü yokken arkadaki güneşi izin vermiyorlar ve Müslümanlar bunların 100 katı güçlüyken öyle bir sistem kullanıyorlar ki aklınız durur. 2008'de benim evi PKK'lılar basıyor. Dağ kadrosu kafama silahı dayıyorlar, patlamıyor, havaya sıkıyorlar, patlıyor. Bizim gelin yukarıda bas bas bağırıyor bu sistemde. Gebertin, gebertin, gebertin. Silah tutukluk yapıyor. Bakın o günkü bıçak yarası. 7 defa deniyorlar, silah patlamıyor. Bu şerefsizin kafasında silah patlamıyor diyorlar. Öldürücü bir darbe vuruyorlar. Yere yığılır alırız diye. Bütün aile bireylerim halk seyrediyor arenada. Arenada bu adamın beyni nasıl patlayacak diye. Bunu yok etmişler. Bunu yok etmişler. Bu sistem çalışıyor. Akıl ve şuur yokken nasıl bir hipnozun altına giriyor? Bize yapılanları size yaptırdılar. Şimdi hepinize aynısını yapacaklar. Emniyetten FETÖ'cüler geliyor, götürüyorlar. Yolda geçen taş atmış. Bayan doktor ne taşı diyor bu kafası diyor, öldürücü bir darbe vurmuşlar buna diyor. Adam bu savaştan çıkmış. Ne yoldan geçen taş atmış. Sol bileği de bıçak ya. Yaslan alan dedi. Yolda geçen taş atmıştır diye. Düşünsene öyle bir ortamda Adana bölgesinde nasıl kalabilirsin? Hatay'ın Erzin bölgesine gidiyorsun. Orada ülkü ocakları sana güven veriyor. Ve seni savcının, başsavcının hanımının olduğu binanın karşı tarafına yerleştiriyor. Sen bilmiyorsun, bir şoktasın. Daha toparlanmadan bir bakıyorsun haber geliyor. Abi dikkat et diyorlar. Herkesin tanıdığı biri. Adam akıl hastası. Birinci kızına tecavüz ediyor. İkinciye ediyor, üçüncüye ediyor ve satıyor. Bütün dünya alem biliyor. En son Küçük kızına 7 yaşından beri tecavüz ediyor, satıyor. Belgeleri var. Okulda satıldığına dair aynı okulda okuyan kişilerin belgeleri var ve savcılık niçin onları almadı? Adam pis, pedofolin hastası, akıl hastası, önüne gelene pislik yapıyor. Savcılık biliyor da nasıl oluyor? Ben Hatay'dayken komşuların ihbarı, emniyet güçleri sabah 4.30 sularında evi basıyor, nöbetçi savcı psikolog eşliğinde. O belgeyi göstereyim size, okullarda satıldıklarına dair, Hacer Karahasan'ın satıldığına dair Mustafa Almas bunlarla ilgi alakası yok. Adam temiz namazlı abdesti diye adliyeye gidip ifade veren halkı niçin tehdit zoruyla susturdu? FETÖ'cüler niçin küfretti? Çoğunu da para karşılığında susturdular. O belge de var. Sayın Cumhurbaşkanımız, madem ki vatansever, niçin örgütlere silah veriyor? Sen ne diyorsun diyeceksin. Neyi var mı? 2009'da Muhsin Yazıcıoğlu şehit edildikten sonra YouTube'da var, bazı videoların slaytı var, elimizden aldılar. 2009 7. ayda örgütün arasına girdim. Ticari bir araçta yanımdaki bayan Ayten Aslan'dı. Ne evlilik bahanesi. Urfa'da Amerikalıların ajanı dedim ya, seni biliyorum, sen taptığın ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşıyorsun. Herkes senin her şeyini aldı dedim. Diğer insanları kandırabilirsin, beni kandıramazsın. Çocukluğundan beri özün alınmış dedim. Özün. 6 yaşından beri babası kahve kahve dolaştırıp satıyor. Ailesi Amerikalılara götürüyor, satıyor. 30 kişi aynı anda tecavüz ettiği kişi. Bayıldığında yüzüne su serpiştirdikleri kişi. Dedim ben Cenab-ı Allah'ın emriyle senin özünü veririm geri. Ama şeytan sana ne vaat verecek? Aslında bütünleş. Sakın beni satma. Söz mü söz? Bak niyetin bozuk olursa ölürsün dedim. Tamam dedi. Dedim hafıza kartına virüs bulaşmış, bataryan da blok olmuş. Tamam. Salı günü başladı diye ertesi günü adını siz söyleyin. Çarşamba günü akşam 6'ya kadar bu sistemdeydi. Öldü ya. Öldü. Dağıttı. Ateş özü olarak verildi. Alındı. Ondan sonra tertemiz hanım hatun, iğrenç kokan sıçan gibi bir insan mis koktu bununla. Ondan sonra doğuya gittik. Adamlar yanımızda şok edici olabilirim. Sakın belli etme. Dedim ya ben bunu seviyorum. TC bize zulüm yapıyor dedim. Böyle böyle sen merak etme. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız dedi. Yüklü miktarda silah gönderdi. Kürdistan'ı doğuda kuracağız dedi. Silah sevkiyatını Amerikalılarla işbirliği yapan Süleymancı cemaati. Parasını veren askeri noktaları Urfa Ceylanpınar sınırından giriş yapmışlar bu sistemle.
Sen merak etme diyor, Kürdistan kurulacak. 15 Temmuz olay tarih 2009 7. ay. Allah razı olsun Recep Bey silah göndermiş örgüte. Lan bunlar ne ayak diyeceksiniz. Adana bölgesine geldim, düğmeye bastı FETÖ'cüler dediler, Mustafa dediler. Doğuya gitmiş, adamların evinde kalmış, namaz kılmış, silah konuşmaları hepsini almış. Tır başı 2,5 milyar şerefsizler diyor. Adını sen söyle.